İki kelime.
Ah, ah, uh, oh, bir de harf alayım.
İ harfi geldi. Bir de U harfi. Su.
Suni.
Suni.
Salopen mi?
Salopen mi? O ancak bir pencere firmasının adı olabilir.
Sa, salopek.
Salopek.
Salopiyet.
Efendim?
Salopet.
Salopet.
Ku, kuramsal.
Kuramsal beş yüz puan değerinde iki bin yedi yüz kasamız.
Farz etmek.
Farz etmek. Soruyu okumuyoruz ki.
Namaz deseydiniz pat söylerdim.
Bravo. beş yüz puan değerinde iki bin dört yüz oluyor.
Fidan boylu, selvi boylu oldun sen, bir güzelleştin. <laughs> Efendi de adamsın, bir yardım et.
Daha nereye yardım edeyim? Kümese girdim çıktım.
Ergenleş... E, ya
Palazlandı.
o ne ya, hiç duymadım vallahi.
Palazlanmak. Sevgili arkadaşımız Mahmut'un teaser'ı. Pelin Hanım'la tanıştıracağım Mahmut'u.
Lütfen ya.
Lütfen ya. Aydın Bey hoş geldiniz.